Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. YouTube videolarınızdan nasıl daha fazla para kazanabilirsiniz? Videomuzda bunu göstereceğiz. Videomuzu sonuna kadar takip edin. YouTube videolarınıza reklam ekleyerek arkadaşlar daha fazla para kazanabilirsiniz. Kendiniz reklam ekleyerek daha fazla para kazanabilirsiniz. YouTube videolarınıza nasıl reklam ekleyeceksiniz? Ne sıklıkta eklemelisiniz? Az sonra göstereceğiz. YouTube videolarınıza reklam ekleyebilmeniz için arkadaşlar videolarınızın en az 8 dakika olması gerekir. 8'in altındaysa süresi, videonuz 8 dakikanın altındaysa kendiniz reklam ekleyemiyorsunuz. YouTube yine ekliyor ama siz ekleyemiyorsunuz. 8 dakikanın altındaki videolara YouTube kaç tane reklam eklediyse sadece onlar videonuzda gösterilir. Mesela şurada bakın 5 dakikalık bir video var. Buna biz kendimiz reklam ekleyemiyoruz. Tabii 8 dakikanın altındaki videolara da yine reklam ekleniyor, reklam gösteriliyor, yine para kazanabiliyorsunuz ama kendiniz reklam ekleyemiyorsunuz. YouTube kaç tane eklediyse, 2 tane, 3 tane, kaç tane eklediyse artık videonuzda o kadar reklam gösteriliyor. Çok fazla reklam gösterilmiyor. Videolarınızda ne kadar çok reklam gösterilirse ve videolarınızı izleyen kişiler reklamlarda ne kadar çok kalırsa o kadar çok para kazanma ihtimaliniz var. Tabii ki çok sık reklam eklerseniz de izleyicileriniz çok sık reklam çıktığı için izlemeyebilir. Bu tür dezavantajları da göz önünde bulundurarak 8 dakika ve üzerindeki videolara reklam ekleyebilirsiniz. Videolarınıza reklam ekleyebilmek için arkadaşlar kanalınızın tabii ki para kazanması açık olması gerekir. Kanalınızın para kazanması açık olabilmesi için de en az 1000 aboneniz olması gerekir ve son bir yılda 4000 saat izlenme almış olmanız gerekir. Bunu da YouTube Studio'ya girerek para kazanma sekmesinden görebilirsiniz, takip edebilirsiniz. 1000 abone altında aboneniz varsa veya 4000 saatten az izlenmişse son bir yılda videolarınız, kanalınızın para kazanması açık değildir. Öncelikle bunları sağlamanız gerekir. Kanalınızın para kazanması açıksa videolarınıza 8 dakika ve üzerindeki videolarınıza reklam ekleyebilirsiniz. Burada diğer videolarımız da var arkadaşlar. Sıfırdan kanal açtıysanız nasıl kanal açarsınız? Kanalınızı açtıktan sonra videoları nasıl yüklemelisiniz? Burada da video yükleme ayarlarından bahsettik. Bu tür videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. Videolarınıza nasıl reklam ekleyeceksiniz arkadaşlar? Şimdi birlikte yapalım. Şimdi bizim böyle bir tane videomuz var arkadaşlar. Videoya geldiğimizde hemen böyle bakın. Reklam gösteriliyor. Burada ne kadar kalırsa izleyicileriniz, reklamda ne kadar kalırsa videolarınızdan o kadar çok para kazanabiliyorsunuz. Buna biz kendimiz reklam eklemedik. Buna YouTube reklam ekledi. Hemen şöyle bir bakalım YouTube ne şekilde reklam eklemiş. Videoyu düzenle diyoruz. YouTube ne şekilde eklemiş? Daha sonra biz ne şekilde ekleyeceğiz? Birlikte yapacağız arkadaşlar. Para kazanmaya geliyoruz.
Para kazanması açık, reklamlardan para kazanabiliyor video. Para kazanması açık, bu şekilde açık olacak. Yerleşimi incele diyoruz. Bakın arkadaşlar, YouTube bu videoya sadece 2 tane reklam eklemiş. Kaç dakikalık video? 9 dakikalık video. 9 dakikalık videoya YouTube bakın kendisi eklemiş arkadaşlar. Sadece 2 tane reklam eklemiş. Bu şekilde olursa arkadaşlar sadece 2 tane reklam gösterilir. Bir tane de videonun başında gösterilir. Bu videoyu izleyenler en fazla 3 tane reklam görür. Tabii ki buraya reklam eklendi diye mutlaka gösterilecek diye bir şey de yok. Gösterilmeyebilir. Bunun da garantisi yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi biz bunları kaldıracağız ve kendimiz manuel olarak kendimiz reklam ekleyeceğiz. Şurada bakın reklamların dakikalar görünüyor. Bunları biz şuradan siliyoruz. Bunu da sildik. 2 tane zaten reklam eklenmişti. Bakın şu an hiç reklam yok. Video içerisinde hiç reklam olmazsa hiç para kazanamazsınız. Ne kadar çok reklam olursa o kadar çok para kazanma ihtimaliniz artar. 9 dakikalık videoya kaç tane reklam eklememiz gerekir? Tabii ki bu size kalmış. İsterseniz çok fazla eklersiniz, isterseniz çok az eklersiniz. Çok fazla reklam eklediğimde videoları izleyenler bundan şikayetçi oluyor, reklamlardan şikayetçi oluyor derseniz reklamlarınızı biraz seyrekleştirebilirsiniz. 9 dakikalık videoya arkadaşlar 6 tane reklam eklenebilir. Biz şimdi 6 tane reklam ekleyeceğiz. 8-9 dakikalık, 10 dakikalık videolara 6-7 tane reklam ekleyebilirsiniz. Bu normaldir. Biz de diğer hesaplarımızda bu şekilde yapıyoruz ve herhangi bir şikayet almıyoruz. Reklamlarımızı nasıl ekleyeceğiz? Şurada reklam arası var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6 tane tıkladık. Yani 6 tane reklam oluşturduk şu an. Şimdi dakikalarını buradan yazacağız. Birinci reklamımız hangi dakikada çıksın? Videonun kaçıncı dakikasında çıksın? Biz 40. saniyede bir tane reklam çıkmasını istiyoruz. Buraya 40 yazdık. Şu an 40. saniyeye bir tane reklam ekledik. Diğer reklamımız videonun kaçıncı dakikasında çıksın? Hemen bir dakika sonra da diğer reklamımız çıksın istiyoruz. Bunu da 1 dakika 40. saniye olarak ayarlıyoruz. 1.40 yaptık. İkinci reklamımız 1.40'da çıkacak. Üçüncü reklamımızı ekliyoruz. Videonun başına arkadaşlar biraz sık reklam ekledik. Videonun ilerleyen kısımlarına doğru biraz daha aralıkları artıracağız. Daha seyrek reklam ekleyeceğiz. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü insanlar videolarınıza girdiğinde arkadaşlar ilk 2-3 dakikasını izler. 2-3 dakikasını izledikten sonra birçok kişi videonuzu yarıda bırakır ve çıkar. Ya videonuzu beğenmez ya da çok uzun olduğunu düşünür, sıkılır çıkar. Yani ilk 2-3 dakikada ne kadar sık reklam gösterebilirseniz o kadar çok para kazanabilirsiniz. Videonuz çok uzunsa arkadaşlar, vlog videosu gibi, gezi videosu gibi bu tür uzun videolar paylaşıyorsanız o zaman bu şekilde çok sık reklam eklemeyin arkadaşlar. Biraz reklam aralarını uzun tutun. 2-3 dakika falan tutun.
Videonuz kısa videoysa 8-9 dakikalık 10 dakikalık videoysa bu şekilde ekleyebilirsiniz. Tabii ki siz daha seyrek eklemeyi de tercih edebilirsiniz. Daha sık eklemeyi de tercih edebilirsiniz. Biz bu şekilde kullanıyoruz diğer hesaplarımızda ve herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani reklamlardan şikayet almıyoruz. İki tane reklam ekledik. Şimdi diğerlerini ekleyelim. 1.40'a eklemiştik. Diğerini de arkadaşlar 3'e ekliyoruz. 1.40'a eklemiştik. 2.40, 3 yani 1 dakika 20 saniye sonrasına ekliyoruz. 3. dakikaya ekledik. Diğerini 5'e ekliyoruz. 2 dakikaya çıkardık bakın reklam aralarını. Diğer reklamımızı da 5'e ekliyoruz. Diğerini de 7'ye ekliyoruz. Bakın 2 dakikaya çıkardık. Video ilerledikçe reklam aralarını uzattık. Diğerini de 8'e şöyle ekledik. Bunu düzenleyeceğiz. Şurada eklediğimiz reklamlar görünüyor arkadaşlar. Şöyle üzerine gelerek, şöyle tutup sürükleyerek de yerlerini değiştirebilirsiniz. Mesela şunların arası çok yakın olmuş. Şunu şöyle göz kararı ayarlayabilirsiniz. Kaçıncı dakikaya koyduğunuzu da şöyle üzerine gelerek görebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar 9 dakikalık bir videoya reklam ekledik. Kaç tane ekledik? 2, 4, 6 tane reklam ekledik. Videonun başında da bir tane reklam gösterilir. Bir tane de sonunda gösterilir. Bunlar zaten otomatik olarak gösteriliyor. Sizin koymanıza gerek yok. Siz sadece ortalarında, videonun ortalarına bu şekilde reklam ekliyorsunuz. Tabii ki buraya biz reklam ekledik diye bunlar kesin olarak gösterilecek diye bir şey de yok. Bunlar reklam zamanları, biz buraya ekledik. Gösterilmeye de bilir. Bazıları da gösterilir, bazıları gösterilmeye de bilir. Bu şekilde reklam eklerseniz arkadaşlar kazançlarınızın arttığını göreceksiniz. Yani videolarınıza kendiniz reklam eklerseniz, kendiniz reklam eklemediğiniz videolara göre kazancınızın arttığını göreceksiniz. Bizler bu şekilde kullanıyoruz. İlk başlar arkadaşlar biraz sık ekliyorsunuz. Daha sonra biraz seyrekleştiriyorsunuz aralarını, reklam aralarını. Videonuz çok uzunsa 15-20 dakikalık, yarım saatlik, 1 saatlik videoysa tabii ki bu şekilde sık reklam eklemeyin arkadaşlar. Uzun videolarda bu şekilde sık reklamlar izleyicileri rahatsız eder. Zaten videonuz uzun, daha fazla reklam ekleme şansınız da var. O yüzden uzun videolarda reklam aralarını biraz seyrek tutarsınız, uzun tutarsınız. Bu şekilde eklemelerimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle oynatabilirsiniz. İlla ki buradan eklediğimiz dakikada olmak zorunda değil. Şöyle isterseniz göz kararı da bunları oynatabiliyorsunuz sürükleme yöntemiyle. Reklamlarımızı ekledik. Şimdi devam butonuna basıyoruz. Kaydet butonuna basıyoruz ve reklamımız arkadaşlar videomuza eklendi. Bu işlemi arkadaşlar videolarınızı yüklerken yapın. Biz yüklenmiş bir video üzerinde gösterdik. Sizler videolarınızı yüklerken para kazanma sekmesine geldiğinizde buradan yerleşimi incele diyorsunuz. Daha sonra da az önce gösterdiğimiz gibi reklamlarınızı ekliyorsunuz.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tür videolarımız gelmeye devam edecek. Teknoloji oynatma listemizi takip edin. YouTube kanallarınızı nasıl etkili bir şekilde kullanırsınız? Bu konularda videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.